Arkadaşlar, başarıya giden hiçbir yol şöyle olmuyor. Önce bunu bir kabul etmek lazım. Bütün yollar şöyle oluyor. Dıt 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 dıt. Selam arkadaşlar. Umarım çok iyisinizdir. Eğer daha önceden tanışmadıysak ben Bilge. Harvard MBA 2020 ve Boğaziçi Ekonomi 2016 mezunuyum. Bu kanalda eğitim, kariyer ve motivasyon hakkında içerikler paylaşıyorum. Eğer ilginizi çekerse aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Hemen bugünkü konumuza geçelim. Bugünkü konumuz disiplinli çalışmak. Diğer birçok videomda yaptığım gibi bu videoda da Instagram üzerinden sizden bana sorularınızı sormanızı rica etmiştim. Çok güzel sorular geldi. Ben de onları derledim, topladım. Hemen sizinle konuşmaya başlamak istiyorum. Bu arada beni Instagram üzerinden takip etmek isterseniz de Harvard ve daha fazlası kullanıcı adıyla bulabilirsiniz. Hadi hemen başlayalım. İlk olarak şu soruyla başlamak istiyorum. Çok çalışmak, disiplinli çalışmak mı önemli, zeka mı? Biliyorsunuz biz özellikle çocukken zeki ama çalışmıyor olmanın bir marifet olduğunu sanarak büyüdük. Ama bu aslında gerçekten hiç böyle değil. Başarılı insanların neden başarılı olduklarını anlamaya çalışan çok fazla araştırma var. Ben de birkaç tanesinin linkini aşağıya bırakırım. Ve bu araştırmalarda şunlara bakılmış. Başarılı olmak çok çalışmakla mı alakalı? Çok zeki olmakla, yüksek bir IQ'nuzun olmasıyla mı alakalı? Boyunuz, kilonuz, dış görünüşünüz, fiziksel özelliklerinizle mi alakalı? Ve neredeyse bütün araştırmalarda şu sonuç çıkıyor arkadaşlar. Başarılı olmak eşittir çok çalışmak, disiplinli çalışmak, istikrarlı çalışmak, azimli bir şekilde zorluklara göğüs germek, zorlukların karşısında pes etmemek. Bence de bu kesinlikle ve kesinlikle böyle. Ben açıkçası bu 27 yıllık hayatımda henüz bir istisnasını görmedim. O nedenle de hayatımda hiçbir zaman kısa yoldan İngilizce öğrenme yöntemleri, kısa yoldan şunu yapayım, bunu yapayım böyle şeyleri hiç araştırmadım. Eğer bu videodan beklentiniz kısa yoldan başarılı olmaksa bu video size çok uygun olmayabilir. Ama eğer öğrenmek istediğim, zaman ayırmak istediğim, zaman ayırmaya gönüllü olduğum şeyleri en iyi şekilde nasıl öğrenirim diye düşünüyorsanız izlemeye devam edin. En çok sorulan temalardan biri motivasyon olmuş. Motivasyonumuzu nasıl yüksek tutabiliriz, düştüğü zaman nasıl toparlayabiliriz gibi. Bana sorarsanız motivasyon eşittir o işi neden yapmak istiyorsun? Mesela YouTube'da beni en çok motive eden şey size yardımcı olduğumu hissetmek. Sizden gelen mesajlar, yorumlar beni o kadar mutlu ediyor ki gerçekten bir sonraki videoyu çekmeye sabırsızlanıyorum. Buna karşın ben bunu neden yapıyorum sorusunun cevabını veremediğim zaman da o iş için gereken motivasyonu kendimde bulamıyorum ve bir süre sonra onun hayatımdan gitmesine izin veriyorum. Mesela bu İtalyanca öğrenirken böyle olmuştu. Erasmus videosunda anlatmıştım bunu. Ya da mesela ben Erasmus'tayken Almanca öğrenmedim. Çünkü Almanca öğrenmeme gerek yoktu. Etrafımdaki bütün Almanlar İngilizce konuşuyordu ve benim Almanya'da yaşamak gibi bir niyetim de olmadığı için Almanca öğrenmek yerine mesela seyahat etmeye zaman ayırmıştım. Çünkü ben bunu o zaman için daha çok istiyordum. Bu bence bana daha çok hizmet eden bir şeydi. Demem o ki ben bunu neden yapmak istiyorum sorusunu kendinize sorun. Cevabını bulursanız bence zaten motivasyonunuzu da bulacaksınız. Cevabını bulamıyorsanız da gitmesine izin verebilirsiniz belki. En çok gelen <laughs> sorulardan üçüncüsü telefona bakmak.
Çok sık telefonuma bakma ihtiyacı hissediyorum. Nasıl yapabilirim? Bu benim de zorlandığım bir konu. Hatta geçen SRLF ile konuşuyorduk kardeşlerimle. Onlara dedim ki bence sizin çağı en zorlayan şeylerden biri telefona bakmamak. Çünkü ben üniversite sınavına hazırlanırken de tabii telefonlar vardı ama bu seviyede değildi. Sosyal medya kesinlikle bu seviyede değildi. Maksimum SMS geliyordu, öyle düşünün. Facebook yeni çıkmıştı. Instagram sanırım yoktu falan. O nedenle bence bu telefon konusu önemli. Ben geçenlerde NOX Ocean isimli bir uygulama indirdim. Hem App Store'da hem Google Play'de olan bir uygulama. Bu uygulamadan kendinize odaklanmak istediğiniz bir süre belirliyorsunuz. 5 dakika, 15 dakika, 1 saat gibi. Ve siz o hedefleri bitirdikçe uygulama sizin için bir sualtı şehri oluşturuyor. Her hedef için sualtı şehrine bir bina ekleniyor. Böyle gamification, oyunlaştırma dediğimiz konuları seviyorsanız bu uygulamayı da seveceğinizi düşünüyorum. Uygulamanın 3 tane modu var. Normal mod birazcık zamanlayıcı gibi çalışıyor. Normal mod açıkken başka uygulamalara da girebiliyorsunuz. Deep Focus modu var. Derin odaklanma modu. O mod açıkken eğer başka bir uygulamaya girerseniz o oluşturmak istediğiniz bina yıkılıyor ve sualtı şehrinizde bir yıkık bina olarak görünüyor. Bir de Extreme Focus modu var. O mod eğer açıksa da telefonunuzu sürekli ters çevirip masaya koymanız gerekiyor. Ben çok faydalı buldum. Benim odaklanmama çok iyi geldi. Eğer siz de indirmek isterseniz linkini açıklama bölümüne bırakıyorum. Dördüncü tema, engellerde demotive oluyor musun şekline gelmiş. Arkadaşlar, başarıya giden hiçbir yol şöyle olmuyor. Önce bunu bir kabul etmek lazım. Bütün yollar şöyle oluyor. Dıt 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 dıt. Bir de aslında o karşıma çıkan engeller beni hem başarıya gitme yolculuğumda hem de kişisel gelişimimde aslında inanılmaz ileriye taşıyan şeyler oluyor. O nedenle karşıma bir engel çıktığında aslında motivasyonum düşmüyor. Tam tersine o engeli aşıp yoluma devam etmek için motivasyonum artıyor diyebilirim. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Karın çalışmak istiyorsunuz. YouTube'dan bir video açtınız. 10 dakikalık bir video ve çok kolay. Karın kaslarınızda en ufak bir yanma hissi olmadı. O videoyu bir daha açar mısınız? Ben şahsen açmam. Çünkü o beni zorlamadıysa ben orada 10 dakika zaman kaybettim. O nedenle biliyorum kolay değil ama karşımızdaki engelleri sevmeye çalışalım. Bir başka konu, her gün yüksek motivasyonu nasıl sağlıyorsun, nasıl koruyorsun? Açıkçası ben böyle bir şeyin mümkün olduğunu, her gün aynı miktarda iş bitirebileceğimizi düşünmüyorum. Bazı günler mesela kendimi fiziksel olarak yorgun hissediyorum. Canım bir şey yapmak istemiyor. Bütün gün televizyon izleyip çikolata yemek istiyor. O günlerde onu yapıyorum. O günlerde de suçluluk duymuyorum, vicdan yapmıyorum. Çünkü şunu biliyorum, bu aslında motivasyon düşüklüğü değil. Ben istediğim şeyi artık daha az istiyor değilim. Bu sadece insan olmamızdan kaynaklı bir değişim bence. Yani hiçbir gün birbirinin aynısı değil. Her gün hormonlarımız değişiyor, biz değişiyoruz.
Çalışma kapasitemiz nasıl değişmesin, öyle değil mi? O nedenle ben böyle hissettiğim günlerde kendime izin veriyorum. Bu bu arada her zaman gün olmuyor. Bazen bir hafta oluyor, bazen bir süre oluyor. Ya da mesela MBA'ye gitmeden hemen önce ben McKinsey'de çalışmayı Mayıs'ta bırakmıştım. MBA'de Ağustos'ta başlıyordum. Yaklaşık 3 aylık bir süre boyunca çok fazla bir şey yapmadım. Annemlerle zaman geçirdim, yazlığa gittik falan. O süre boyunca da ben gerçekten nasıl bir hayat istediğimi düşündüm ve bana çok iyi geldi. Burada da yine bir önceki videoda konuştuğumuz öz şefkat konusu aslında devreye giriyor. Böyle molalara ihtiyacımız olabiliyor aslında. Bence buralarda ben günlerimi verimsiz geçiriyorum diye düşünüp kendimizi kahretmek yerine o andaki hislerimize kulak verip molanın tadını çıkarmak da iyi bir fikir diye düşünüyorum. Bir diğer çok sorulan soru plan yapmak olmuş. Planları yapıyorum çok güzel ama uyamıyorum şeklinde. Aslında bu da bize bir şey söylüyor. O kadar plan belki de yapmamak lazım. Ben de eskiden inanılmaz çok plan yapardım arkadaşlar. Haftalık plan mı yapıyorum? Onu günü gününe, saati saatine yapıp ona uymaya çalışırdım. Mesela ders çalışma planlarımı falan bu şekilde yaptığım olmuştu. Özellikle ÖSS'ye yeni hazırlanmaya başladığım zamanlar 11. sınıfın sonlarına doğru. Ama sonra şunu fark ettim. Aslında bu şekilde çok katı haftalık planlar yaptığım zaman şöyle durumlar oluyordu. Mesela demişim ki tarih dersinden Osmanlı kuruluş dönemi konusundan şu kadar soru çözeceğim. Ama aslında mesela benim ihtiyacım olan 3 gün değil 2 gün belki o konu için ya da başka bir konu için 3 gün değil 5 gün. Bunu fark ettikten sonra ben dedim ki büyük taşları ben kavanoza yerleştireyim. Mesela plan olarak şunu yazayım. Osmanlı kuruluş dönemi çalış. Şu konuyu çalış, bu konuyu çalış ve sık sık da kendimi deneyeyim bu konularda. Eğer bu denemeler sonunda kendimi yeterli görürsem o konuyu çalışmayı bırakayım. Eğer yeterli görmezsem de devam edeyim. Bu şekilde kendimi dinlemeyi öğrenmek ve daha dinamik bir plan yapısına geçmek bana çok iyi geldi. Umarım size de iyi gelir. Bir diğer çok gelen soru, sıkılınca ne yapıyorsun? Ben sıkılınca ara veriyorum arkadaşlar. O andaki moduma göre 10 dakika cardio dance çalışabiliyorum. İşte yoga yapabiliyorum. Biraz kitap okuyabiliyorum ya da bir bölüm dizi izleyebiliyorum. Hani o anda canım hareket etmek mi istiyor, ne yapmak istiyor? Ya da mesela son zamanlarda yemek yapmaya başladım. Karnım açsa yemek yapıyorum gibi. Böyle molalar veriyorum. Ama şunu da söyleyeyim, ben kendimi çok aktif tutmaya çalışan biriyim. Lisedeyken mesela yoğun bir şekilde voleybol oynuyordum. Üniversitede bu daha çok kardiyo, ağırlık çalışma ve yüzme olarak devam etti. Şimdi de işte yoga, yürüyüş, zaman zaman kardiyo dans şeklinde hep kendimi bir aktif tutuyorum. Ve bu da bilimsel bir gerçek. Kendi vücudunuzu aktif tuttuğunuz zaman zihniniz de aktif kalıyor ve zihninizin konsantrasyon süresi çok artıyor. Ben hayatımda hiçbir zaman aktif kalmaya ayırdığım süreyi zaman kaybı olarak görmedim. Tam tersi, mesela hareket etmediğim zaman bir işi 3 saatte bitiriyorsam aynı işi yarım saat yoga yaptıktan sonra yaptığım zaman 1 saatte bitiyor. Yani ben bunun etkilerini kendi hayatımda da gözlemliyorum aslında. O nedenle size iyi gelen bir hareket etme formunu deneyebilirsiniz eğer hareket etmiyorsanız.
Bir diğer soru, yapmayı sevmediğim şeyleri nasıl yapıyorum? Şimdi burada bir yol ayrımına geliyoruz. Bu yapmayı sevmediğim şeylerin bir alternatifi yoksa, mesela ben üniversite sınavına hazırlanırken tarih çalışmayı hiç sevmezdim ama yapacak hiçbir şey yoktu. Böyle durumlarda dişimi sıkıyorum arkadaşlar. Yani bir yıl oturup o tarih sorularını çözüyorum. Ben Boğaziçi'ne gitmek istiyorum ve bu tarih sorularını iyi yapmak benim bu hayalime giderken beni biraz daha yaklaştırıyor diye düşünüp onları o şekilde yapıyorum. Ya da mesela GMAT çalışmak benim için böyleydi. Gerçekten çok öfleye pöfleye çalıştım GMAT'e, size hiç yalan söylemeyeyim. Ama ben MBA'ye gitmek istiyordum. O nedenle onu halletmem gerekiyordu. Ama eğer bu yapmayı sevmediğim şeyin bir alternatifi varsa onu bırakıyorum yapmayı. Mesela diyelim ki ben İngilizcemi geliştirmek için bir İngilizce kitap okuyorum ve kitapta anlatılan şeyler benim hiç ilgimi çekmiyor. O noktada ben bu kitaba şu kadar para verdim, şuraya kadar okudum falan filan demeyip onu bırakıyorum. Yeni ilgimi çeken bir kitap okuyorum. Yani bu kitap yarıda bırakma olayı çok fazla tavsiye edilmez aslında. Ama açıkçası ben böyle alternatifi olan durumlarda bir şeyi böyle ittire ittire, mutsuz ola ola yapmak yerine aynı faydayı sağlayabileceğim, güle oynaya yapabileceğim bir alternatifi varsa o alternatifi seçiyorum ve kendimi bunun için suçlamıyorum açıkçası. Bugün konuşmak istediğim son konu erteleme problemi. Ben de bu arada bayağı son dakikacı biriyim arkadaşlar. Eğer bir şeyin böyle son teslim tarihi varsa onu <laughs> genellikle ben de son zamanla bırakıyorum. Hani böyle başarılı olmak için uzun süre çalışmanız gereken üniversite sınavı gibi şeyler değil ama mesela bir bursa başvurmak gerekiyor, bir ödevi teslim etmek gerekiyor. Ne yalan söyleyeyim, ben de onları son dakikaya bırakıyorum. Hatta Harvard MBA başvurumu bile son dakika yapmıştım yani. Eğer izlemediyseniz başvuru sürecini anlattığım videoyu da yukarıya bırakırım. Ama son zamanlarda hayatımda şöyle ilginç bir şey oldu. Benim hayatımda artık çok fazla son teslim tarihi olan bir şey yok. Hem YouTube'da hem de kendi kurduğum işte, ikisinde de kendi işimin patronu olduğum için aslında ben kendi kendime sorumluyum. Ve böyle olduğu zaman ben artık hiçbir şeyi ertelemediğimi fark ettim. Böyle bu işlerin ikisi de benim bebeğim ve ben <laughs> onları ne kadar beslersem onlar o kadar büyüyor. O nedenle sanırım bu tip işlerde böyle erteledikçe hiçbir şeyin olmayacağını bilmek benim erteleme duygumu bitirdi. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu videoyla beraber bu çekim yasasında bahsettiğim kelimelerin ve düşüncelerin gücü, özgüven, öz şefkat ve disiplinli çalışma konularının tamamından bahsetmiş olduk. Ben aslında çekim yasası videosunda çok net bunların herhangi biri olmazsa siz istediğiniz kadar hayallerinizi kağıda yazın, başarılı olamazsınız dememe rağmen o videonun altına nedense çalışmadan olmaz falan filan gibi şeyler yazan çok insan oldu. Bir kere daha söylemek istiyorum. Çalışmazsanız hiçbir şey olmaz. Kendinize inanmazsanız da hiçbir şey olmaz. Kendinizi sevmezseniz de hiçbir şey olmaz. Bu böyle dörtlü bir yapı yani. Umarım bu videoyu ve çekim yasası serisini beğenmişsinizdir. Umarım çok faydası dokunur size. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve faydalı olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer bu video sizin benim kanalımda izlediğiniz ilk videoysa belki aşağıdaki butondan abone olmayı da düşünebilirsiniz bu videoyu sevdiyseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.